Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yepyeni bir Minecraft başlatıcı ile karşınızdayız. Videomuzda arkadaşlar SKLauncher nasıl indirilir, nasıl kurulur sizlere göstereceğim. SKLauncher Minecraft'ın hem orijinal premium hem de çevrim dışı offline hesaplarla oynanabilmesini sağlayan ücretsiz bir başlatıcıdır arkadaşlar. Farkı diğer birçok başlatıcıya göre daha çok modern, reklamsız ve temiz bir tasarıma sahiptir. Skin ve pelerin sistemi en büyük artısı budur arkadaşlar. Mod yükleyicilerini otomatik olarak kurar, kolayca yönetebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da şunu söylemek isterim aslında. Java yönetimi oyunu çalıştırmak için gereken Java sürümünü genellikle kendisi otomatik ayarlar ve indirir. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tabii ki de birçoğunuzun bana özellikle sorduğu güvenli mi? Arkadaşlar bu SKLauncher açık kaynak kodlu güvenilen bir projedir. Piyasada bilinen bazı diğer başlatıcılar arka planda şüpheli işlemler yapabiliyor. Ee, Sklauncher'dan böyle bir şey beklemiyoruz çünkü güvenlik ön safhada tutuluyor arkadaşlar. SKLauncher nasıl indirilir? Hemen şöyle en baştan size göstermek isterim. SKLauncher indir diyoruz arkadaşlar. SKLauncher indir dedikten sonra en yukarıda sitesini görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. İngilizce olarak gelecek kendi sitesiyle Get Started başlayabilirsiniz. Buradan direkt kayıt olabilirsiniz isterseniz. Pelerin sistemine falan erişebilirsiniz. Lakin ben size indirmesini göstereceğim. Download kısmına tıklıyoruz. Arkadaşlar Windows, Linux, Mac O S seçenekleri vardır. Göz önünde bulundurun bunu. Download kısmına tıkladıktan sonra buradan ben Windows kısmını göstereceğim. Şöyle Türkçe diline çevir dediğimde direkt yükleyiciyi indirebilirsiniz buradan. Ya da direkt jar'ı indirebilirsiniz. Size kalmış. Diğer seçenekleri de bu şekilde seçebilirsiniz. Hemen şöyle yükleyiciyi indir diyor. Tıklıyorum. Tek tıkla indirdi. Dosyaya gidiyorum. Evet, indirilenler kısmına geldi. Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle başlatıcımızı kuralım. Next, next, install dediğimde kuracaktır. Küçük bir yükleme olacak. Kurduktan sonra arkadaşlar ben de kurulu olduğu için buraya geçiyorum. Burası gelecektir. Karşınıza bu geliyor arkadaşlar. Microsoft ile giriş yap diyoruz. İster orijinal hesapta girebilirsiniz. Bu güvenlidir. İllegal yolla başvurulmuyor. Çok güzel bir başlatıcı. Çevrim dışı moda geç de diyebilirsiniz. Şöyle çevrim dışı moda geç diyoruz. Deneme yazıyorum ben. Çevrim dışı giriş yap diyorum. Çevrim dışı giriş yaptık şu an. Buradan e, aynı orijinal başlatıcıya benziyor kendisi. Bilenler bilir. Başlatıcı ayarları vesaire var. Ben de ilk defa indirdiğim için bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla sizlere göstereceğim. Buradan ayarları yapıyorsunuz. Buradan sürümleri ayarlayabiliyorsunuz. bir nokta yirmi, evet, Forged vesaire hepsi kurulu. Buradan ayarlayabilirsiniz. Sürümleri seçebilirsiniz. Optifine bende kurulu. Optifine nasıl indirilir? Hemen kanalımdan Optifine nasıl indirilir görebilirsiniz. Yusuf Y N Z olarak indirebilirsiniz. Optifine önemlidir arkadaşlar. Buradan sürüm seçebilirsiniz. Hemen şöyle bir geri geliyorum. Oyna dediğimde direkt oyuna geçiş yapabiliyoruz aslında. Oyuna tıkladıktan sonra Latest Release kısmından Oyuna giriş yapıyor. Bakalım ne olacak. Orijinal başlatıcısından hata alanlar buradan orijinal bir şekilde girebilirler. Çok güvenlidir. Gördüğünüz üzere zaten yapay zekaya da sorduğunuzda sizlere yardımcı olacaktır. Arkadaşlar sorunsuz bir şekilde oyunumuza giriş yaptık. Buradan tek oyunculu kısmından aynı Minecraft'ımızdaki gibi, orijinal Minecraft'taki gibi istediklerimize erişebiliyoruz. Arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı, H P atmayı unutmayın. İsterseniz teşekkür et bölümünden teşekkür edebilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.